Selamünaleyküm. Merhabalar dayım.
Yağmur yağdığı zaman otlar şeydi.
Bunlar duymadı beni. Dayım selamünaleyküm. Bunlar beni duymadı galiba. Selam da almadılar. Kendileri bilirler. Selamünaleyküm. Hayırlı günler.
Oo, hemşerim hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl olmuş burası?
Ya burası iyi de
Şuraya şey koysunlar, söyle başkana. Oturakları aynı yerine koysun.
Bankının önüne oturaklar konması gerekiyor.
Burada oturaklar vardı, almışlar.
Oturakları direkt konağın yanına koydular. Orada güzel olsun diye.
Burayı da koysunlar.
Bak orası boş kaldı. Yetmiyor.
Kadınlar şikayet ediyorlar.
Vatandaş ayak duruyor.
Kadınlar ne diye şikayet ediyorlar? Kadınlar ne diye şikayet ediyorlar?
Kendinden geldiler, oturak almış başkan diyor oran diye.
Ha. Peki burası nasıl olmuş?
Burayı da Bayanlar
Üzeri kapanması lazım.
Kapanacak, üzeri de kapanacak.
Barışık bayanlar olmuyor. Ayıp. Oraya aynı oturakları koysunlar. Söyle başkana.
Bunu ileteceğim mesela sorun yok.
Tamam, onu söyle.
Teşekkürler.
Ne demek?
Kolay gelsin.
Sağ olun. Şöyle çekelim diğerlerinde. Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Abi nasıl olmuş buralar? Beğendiniz mi?
İyi oturuyoruz işte.
Güzel.
Benim hoşuma gitmedi.
Neden? Ne eksik?
Şimdi diyelim ki şuraya bir bayan oturdu.
Evet.
Ben gelip buraya oturabilir miyim?
O yüzden şey dedim bayanlar da. O taraf bayanlar olsun, bu taraf beyler olsun dediler.
Öyle mi dedi?
Evet. Bayanlar öyle karar vermiş. Yani biz oraya oturalım, beyler buraya otursunlar dediler.
Öyle olabilir.
Yani. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Bu oturaklar nerede oturaklar?
Oturaklar da konağın yanına kondu. Şurada hemen konak var ya, ahşap konak.
He.
Onun yan tarafına kondu. Oraya da vatandaş otursun diye. Buraya halk için yapıldı. Oraya da kondu yani.
Gel durmuş.
Teşekkürler. Aleykümselam. Evet, sizler nasıl buldunuz? Yorumlarınızı gönderide alabiliriz. Şöyle gösterelim.